Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bizler bugün Balıkesir Gönen Karalar Çiftliği'ne geldik. Gönen merkeze sadece 1 kilometre mesafede. Doğalgazın geldiği mahallelerden bir tanesindeyiz. Bizim bugün 1800 metrekareden oluşan, tek tapu tek kişiye ait olan, komple imarlı, %42 kat imarlı villa kent diyebileceğimiz Karalar Çiftliği'nde harika bir yer tanıtmaya geldik sizler için. Yollarımız bu şekilde. Doğalgaz geliyor çünkü TOKİ'lere çok yakın bir konumdayız. Hatta Tatlı Çeşmemiz, yürüme mesafesinde sağlık ocağımız, marketlerimiz, cumadan cumaya pazarımız hepsi mevcut. İnanılmaz güzel evlerin olduğu bir bölümdeyiz. Şimdi arsamızı tanıtacağım sizlere. Şöyle gelseniz hemen ben göstersem. Arkamda zaten Gönen ilçesi buradan bile görünüyor. Evet, ilçemiz arka kısımda. TOKİ'ler yan tarafta ve Karalar Çiftliği Gönen'in en güzel mahallelerinden bir tanesi bana göre. Doğalgaz hattı da döşenme ihalesi tamamlanmıştır. Bu yaza yetişir mi bilmiyorum ama bir sene içerisinde yetiştirmeyi planlıyorlar. Durak var. 15 dakika 20 dakikada bir duraklarımız var. Tatlı Çeşmemiz var. Pazara, markete gidebileceğiniz bir alan. Şimdi bizim yerimiz arka kısımda komple başlıyor. Fakat şu taşların olduğu bölüm yaklaşık bir dönümden fazla. Burası belediyenin yeri. Yani yeşil alan. İsteyen orayı derleyip toparlayıp zeytin ağaçları ya da farklı meyve ağaçları eker. İsteyen bu şekilde düzenler, çim yapar. Çünkü sizin arsanızın önü olduğu için belediye özellikle diyor ki buraya ağaçlandırabilirsiniz, çiçek ekebilirsiniz, güzelleştirebilirsiniz. Çünkü komple yeşil alan. Yollar bu şekilde parke taş. Şimdi bizim yerimiz iki direk arasından bile fazla hemen hemen. İlk önce cephe kısmımızı paylaşayım sizlere. Şöyle gelelim. Bu kısımlar komple yeşil alan. Yani neredeyse buraya da ekip biçebilirsiniz. Böyle bir avantajı var. Komple tek parçadan oluşuyor. Yaklaşık 5 adet villa sığabiliyor. Yan yana 5 adet villa yapabilirsiniz ve %42 kat imarlıdır. Etrafta zaten 2 kat villalarımızı da görüyorsunuz. Evet, devam edelim. Ben ilk önce her daim olduğu gibi bizim arsamızın içerisinde tabii ki ev var. Dam var. Evimiz 1+1, damlarımızı da göstereceğim. Elektriği var, suyu var. Tadilat projesiyle hemen evinizde yine evin olduğu yere yapabilirsiniz. Ama devam etmek istiyorum, birkaç tane ev yapmak istiyorum diyorsanız da 4-5 adet villa da sığabilir. Birkaç kişi, birkaç akraba ya da arkadaş da burayı beraberce alabilirsiniz. Tavsiye ettiğim, en sevdiğim yerlerden bir tanesi Karalar Çiftliği'ndeyiz. Şöyle devam etmek istiyorum.
Şimdi buralara zaten yeşil alan bahsetmiştim sizlere. Evet. O kadar geniş cephesi var ki bir uçtan bir uca neredeyse. Evet. Şurası bizim en son arsamızın başlangıç kısmı. Damlar ya da evler yan komşunun zaten ona ait. Şu yeşil alan komple bizim kendi arsamıza aittir. Buradan herhalde araç girişi yapmışlar daha önce ya da traktör girişi. Buraya ekip biçmişler. Çünkü 1800 metrekare komple imarlı arsadan bahsediyoruz. Şimdi burayı böyle bir bölüm olarak ayırmışlar. Ben iç kısmını da paylaşacağım. Devamında şöyle gidelim hemen. Bu çevrili yerler dahil. Evet, buraya daha önce bahçelerin önüne biber ekmişler. Yine aynı şekilde burada zaten domates, biberler ekilmiş. Evet, bu bölümde yine şöyle görüyorsunuz zaten sebze meyve ekme bölümü. Bir tane de meyve ağacımız var ortada. Şöyle yine devam ediyor. Cephe o kadar geniş ki böyle komple devam ediyor. İlk önce cephe kısmını paylaşalım. İçerisine gireceğiz. Evet, gördüğünüz her yer cephe. Şu 1+1 ev, onun yanındaki damlar hep buraya ait. Şu devasa ceviz ağacımızı görüyorsunuz. Gerçekten harika bir ceviz ağacı var. Ceviz ağacının da olduğu bölüm komple burası imarlı yerimiz. Şu açıdan da bir gösterelim aşağıya kadar. Tabii derlenip toparlanırsa burası cephesi kaç metre vardır? 70, 80 üzeri metresi var aynen. Buraya 2-3 tane yan yana evler ikiye bölünmez ama 2-3 tane de villa yan yana yapabilirsiniz. Tercih size ait. Yani anne, baba, çoluk, çocuk burada yaşayabilirsiniz. Koyun bakmak isterseniz damlarımız da var. Gelin iç kısmımızı gezmeye devam edelim. Evet, ev ve dam ve aynı zamanda büyük bir arsadan oluşan yerimizin ilk önce dış kısmını sizlere paylaştık. Ev kısmından girişimizi hemen yapalım. Şöyle gelin. Evet, burada küçük bir evimiz var. Tabii ki resmi imarlı arsa içerisinde evimiz yapılmış. Görüyorsunuz zaten kapı numaramız da var. Hemen böyle giriyoruz. 1+1 ufak evimiz var. Tabii girerken de bizi iki tane güzel ağaç karşılıyor. Ağaçlar da ekilmiş. Ama alan kişi daha buraya çok ağaç ekebilir, yetiştirebilir. Tabii eski insanlar buralara daha önce üzüm asması yapmışlar kapı girişine. Hemen bir odunluk koymuşlar böyle küçük de olsa keyifli bir yer yapmışlar.
Bahçe kısmını diğer dam kısmı, ekilen kısımlardan da ayırmışlar. Şöyle bu ön tarafa da beton atmışlar. Bizim Balıkesir Gönen ilçesinin en meşhur köyü ya da mahallesi neresi derseniz Karalar Çiftliği derim size. Harika evlerin olduğu ve Gönen'e yürüme mesafesinde muhteşem bir yer. Evet, şöyle evimizi paylaşacağım. Dış kısmından gösteriyorum. 1+1 ufak bir evimiz var. Tabii mangal yapmak için de lavabomuz, bütün teşkilatımız hazır. Elektrik panomuz burada var. Su sayacımız da var tabii ki evimizin. Elektrik ve suyumuz da aktif olarak çalışmaktadır. Şimdi bahçemiz, ön bahçemiz burası. Hazır gelmişken evimizin içini çekelim, sonra bahçeye mi devam edelim? Öyle yapalım. Tamam. Şöyle girelim. Ayakkabılarımızı çıkartalım. Aynen. Çünkü içerisi çok temiz. Ama eski bir köy evi diyebiliriz biz buraya aynı zamanda. Şöyle Bismillah girdik evimizin içerisinde. Küçük bir ev, sevimli bir ev, kendilerine göre bir yer yapmışlar. Şöyle mutfağımızı göstereyim ilk önce. Evet, burası mutfak. Hazır turşular da yapılmış. Evet, şöyle bir küçük bir mutfağımız var. Hani mutfak var mı? Var, tertemiz. Sadece evimiz ya tadilat yapılacak ya da komple yıkın, istediğiniz gibi evi yapın. Zaten biz şu anda arsa olarak satmaya çalışıyoruz, satıyoruz burasını. Önemli olan burasının arsanın ne kadar kıymetli olduğu. Küçük bir odamız burada var. Maşingamız var. Evet, şöyle sevimli bir oda. Tabii bunlar eski 30-40 yıllık binalar. Zaten sizin de anlayacağınız üzere. Yine buzdolabı koyma yerimiz hepsi mevcut. Burada da bir yatak odamız var. Evet. Elektrik de mi aktif? Oo, süper. Tamam. Banyomuz. Ya burası eski zaman tuvalet ve banyosu. Burası da yatak odası. Sobayı da buraya kurmuşlar. Yani bir yatak odası, küçük bir oda, mutfak, küçük bir yer. Hepsi bir arada. Tam bir köy evimiz bu şekildedir evimizin içerisi. Ve tabii ki evimizi paylaştık. Elektrik sayacımızı göstermiştik. Burayı dediğim gibi ister tadilat yapın, oturun ya da diğer yerlere o kadar geniş bir alan var ki villalarınızı, evlerinizi yaparken burayın da elektriğinden, suyundan kalma olarak da kullanabilirsiniz.
1800 metrekareden oluşan arsamızın içerisinde değerli takipçilerimiz böyle hobi amaçlı olabilir, sadece kendinize süt elde edebileceğiniz, koyun kuzu bakabileceğimiz, arsası çok büyük zaten, uygun bir damımız var. Damımız da bu şekilde. Herhalde daha önce 15-20 tane yaklaşık koyun kuzu bakmışlar. Her yer ot, arsa çok büyük ve arazimizi de arsamızı da bölmüşler zaten, bölüm bölüm yapmışlar. Şöyle zaten yan komşuda sınırlarımızı ben göstereyim buradan da. Ben dışarıdan paylaşmıştım. Bu ceviz ağacımız da bizim arsamızın içerisinde yan komşuyla zaten şu şekilde bir sınırımız var. Hemen şöyle telden yapmışlar. Şöyle gelelim hemen. Birazdan göstereceğim. Çok güzel bir ev gördüm orada. Şimdi burada tavuk bakabilirsiniz. Aa, köpeğimiz var burada. <laughs> O saklanmış. Köpeğimize bakma yeri de var. Gel bakalım. Gel. Gel. Şu anda saklanıyor. Bizden korktu <laughs> herhalde. Böyle tatlış bir köpeğimiz var. Burada da koyun bakmaya uygun damlarımız var. Şöyle göstereyim, içerisine gireyim. Evet. Burada da hayvan bakabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kullanın. İsterseniz daha derli toplu yapın, dam yapın ya da depo yapabilirsiniz. Arsamızın içerisinde böyle de bir yapımız mevcut bu arada. Hemen devamına gelelim. Şurası dışarı tuvaletiydi. Bahçe tuvaleti daha doğrusu, köy yerlerinde diyorlar genelde. Evet, bu arsa komple 1800 metrekareden oluşuyor. Burada düğün bile yapabilirsiniz, havuz yapabilirsiniz, bir sürü ev yapabilirsiniz. Zaten elektriği bahçe içerisinde gezdirmişler. Şöyle göstereyim, etrafı gez gez bitmiyor. Komple telle çevrili zaten belli sınırlarımız. Şöyle gelelim, hem her açıdan göstereyim. Evet. Şu evi de görüyorsunuz, yeni yapılmış. Kuyuyu göstereceğim. Evimizi görüyorsunuz, komşularınız da var. Zaten Karalar Çiftliği araştırabilirsiniz. Çok meşhur bir yer. Buraya 4-5 tane ev sığar. Harika bir arsası var. Tam 1800 metrekare. Görüyorsunuz bu şekilde de yaklaşık bir dönüm içerisinde o yerlerimiz. Bu şekilde çok villa var etrafta. Şimdi burada su kuyumuz var aktif. Üzerini kapatmışlar. Kuyumuzun içerisinde su da var. İsterseniz burayı aktif motor takıp zaten hortumlar şurada var. Birazcık gömmüşler. Şöyle ben göstereyim. Evet. Bütün bahçeye, işte koyun bakarsanız koyunlara, her yere giden suyumuz, kuyumuz da var. Burada etrafı komple de ağaçlandırabilirsiniz. O size kalmış tabii. Evet. Arsamızın içerisinde tek tük olsa da var. Mesela yan komşu ağaçlandırmış. Burası da büyük bir arsa. Böyle devam ediyoruz. Şu açıdan da böyle bir gösterelim.
Evet. Ne kadar geniş bir arsa. Hemen hemen kare şeklinde. Ön tarafında kullanabileceğiniz belki de toplamda 3 dönüme yakın bir kullanım alanı var. Bizim yerimiz 1800 metrekare. Tek tapu tek kişiden oluşmakta. Etrafta villalar var ve çevrili yerlerimizi de görüyorsunuz zaten. Bunların hepsi şu demirlerin olduğu yerde dahil olmak üzere bizim arsamıza aittir. Evimiz birazcık derme çatma. İster komple yıkın, ister buraya ahşap evler koyun yan yana. En kıymetli tabii ki burada arsamızdır. Onu belirteyim. Harika bir atmosferi var. Merkeze yürüme mesafesindeyiz aynı zamanda. 1800 metrekareden oluşuyor. Tek tapu, tek kişi. Sizlere paylaştığım gibi çok güzel bir hem köy yaşantısı var burada hem de merkeze de yürüme mesafesindeyiz. Aynı zamanda doğalgaz da geliyor. Köy meydanında birazcık gezeceğim. Sizlere paylaşacağım. Duraklarımızı göstereceğim. Pazar yerimizi ve marketlerimize yürüme mesafesini göstereceğim. Kafa dinlemek için harika bir yer. Aynı zamanda büyük arsa arayanlar burayı kaçırmasınlar. Karalar Çiftliği muhteşem bir yerdir. Sokaklarını da göstereceğim, evlerini de paylaşacağım. Yaşamın en iyi olduğu yerlerden bir tanesi burası. Sizleri bekliyoruz. Telefon numaram 0554 377 32 33. Tabii bu arada drone görüntülerimizi paylaşmadan önce Karalar Çiftliği içerisinde böyle kısa bir tur atacağım. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Değerli takipçilerimiz, bizler şu anda Karalar Çiftliği'ndeyiz. Böyle kısaca sizlere sokakları, evleri göstermek isterim. Sağ taraftaki evi gösterelim. Ne kadar güzel bir ev yapmışlar. Evet, genelde villaların, yeni villaların, bir eski olanlar zaten yıkılıyor, yenileri yapılıyor. Olduğu bir bölümdeyiz. Onu söyleyeyim özellikle. Evet, genellikle iki katlı ya da tek katlı evlerin olduğu, bir yandan böyle ne kadar güzel ev yapmışlar. Hani sanki köy yaşantısında olabilecek garajlı bir ev yapmışlar. Gönen merkezde böyle güzel evler yok ama Karalar Çiftliği'nde var. Karalar Çiftliği'ne doğalgaz da geliyor. Projesi onaylandı ve hızlıca villalar yapılmaya devam ediliyor. Şöyle ben bir kısaca tur yaptım sizler için. Sağlı sollu yeni yapılan evleri göstermeye devam ettim. Bizim satılık 1800 metrekareden oluşan arsamızı da paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Tabii yeni evler yapılıyor. Tat su çeşmeleri var. Yeni yeni yapılanları görüyorsunuz zaten. Birçok güzel evlerin olduğu bir bölümdeyiz. Şöyle gösterelim. Şuradan harika bir manzaramız var.
Evet. Karşısı zaten Gönen'e görüyoruz. Gönen'le birleşti Karalar Çiftliği. Zaten doğalgazla geleceği için buraya şöyle göstereyim. Yolları daha sonra tekrardan düzenleme yapacaklar. İnanılmaz güzel evlerin olduğu yer, sağlı sollu. Biz satılık arsamızın önünden bir kez daha sizlere bu kısmı paylaşmak istedim. Hem daha iyi görürüz etrafı diye. Genelde takipçilerimiz bize şöyle diyorlar: nasıl bir köy, nasıl bir mahalle, ki burayı köy olarak düşünmeyin. Ama evet, karşıda evler var. Göster. Tatsu Çeşmemiz var. Gönen'in Tatsu Çeşmesi, ana çeşmesi burası. Karşısı Gönen zaten görüyorsunuz. Evet, bizim arsamız da hemen sol tarafta Karalar Çiftliği'nin giriş kısmında. Şuradan brandadan başlıyor, mavi brandanın oradan. Şöyle devam ediyor. Ne kadar güzel bir yer, tanıttığımızda paylaşayım hem sizlere. Diğer damlara kadar 1800 metrekare komple. Ev, elektrik, su var ama ev olarak çok düşünmeyin, çok takılmayın. Burayı alan kişi arsa olarak alacak. Onu belirtmek istiyorum. Karalar Çiftliği'nden hemen durağı da göstereyim ben size. Burada dediğim gibi yarım saatte bir miydi? Yaklaşık yarım saatte bir durağımız da var. Yani merkeze gitmek isterseniz, yürümek istemezseniz şehir içi minibüslerimiz çalışıyor.
Şehir içi minibüsler çalışıyor.
Evet, zaten ana asfalta bağlandık hemen. Durağımızın önünden geçeceğiz. Yeni duraklar da yapıldı Karalar Çiftliği'nde, sağlı sollu. Şöyle sol tarafa da yapıldı yeni durağımız. Yine Tassu Çeşmesi Camisi burada. Karalar Çiftliğimizin. Evet. Hatta yolları da çift yola cephedir. Evet. Değerli takipçilerimiz, Karalar Çiftliği'nden sonra Karşıyaka var. Zaten birleşik onlar. Hemen şöyle göstereyim. Lokantamız var, kasabımız var, peynircimiz var, büyük marketlerimiz var. Buradan alışveriş edebilirsiniz. Cuma günleri pazarımız var. Aynı zamanda eczanemizi zaten görüyorsunuz. Kasabımız, çiğ köftecimiz, nalburumuz, balık market satan, malzemeleri satan eczanelerimiz, şok marketimiz, A101 marketimiz hemen solunda. Yine yanında bir marketimiz, tavuk satanlarımız, peynir satanlarımız hepsi mevcuttur. Pazarımız da zaten şurada kuruluyor. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Bu büyük arsamızın Karalar Çiftliği'nde bulunan. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.